Ateş. Oğlum al şu kartı. Al şunu. Bu bütün kapıları açar, al. Al oğlum şunu. O oteli o adama bırakmayacağım. Al. Al. Bekle. Çık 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 çık.
Ne oluyor?
Önemli bir şey yok müdür bey. Arkadaşlar halletti.
Siz nereye?
Bora Bey'in misafirleri var içeride.
İyi.
İnşallah dediğin gibi yapacaktır. Yoksa bunların hepsi çöp.
Sunuma hazır mısın Ergüven?
Ya sunuma ne gerek var? Doğrudan şantajını yapsana.
Sen beni kendinle karıştırdın galiba. Ben her zaman insanlara bir şans veririm. Şimdi gir içeri, işini yap, projemizi anlat. Onlar projeyi dinleyecekler, ben seni dinleyeceğim. Bakalım dedikleri kadar ikna edici misin?
Bora, biz seninle bir anlaşma yaptık. Sen de sözünü tut.
Merhaba, tekrar hoş geldiniz.
Merhaba. Merhaba.
Ergüven Bey, otellerimizin genel müdürü. Şimdi size projemizle ilgili bir sunum yapacak. Sonra da sizin kararınızı dinleyeceğiz. Buyurun. Ah, Ateş kardeşimizin mesajını aldık, değil mi? Evet. Bir sonraki sefer artık.
Nereye kaçıyor lan? Çıkışta bekliyorlar.
Çıkışı tuttularsa bittik.
İndir, indir de rahatla.
Ben değil lan, sen rahatlarsın indirirsen. Ulan sen nereden seni göreceğime bu kadar sevineceğimi söyleseler var ya.
Onu kaptanın söylesin.
Hadi, hadi.
Oldu mu? Yaptın mı?
Oldu.
Oh be!
Yaptık. Çak lan. Lan ne bakıyorsun, önüne bak.
Ben bu bakışı bir yerden hatırlıyorum, ona bakıyorum.
Neymiş o?
Ralli bakışı, komutan edası.
Cıvıtma cıvıtma hadi.
Oğlum ipten aldım lan sizi.
Alacaksın tabii lan. Nasılsa gelirsin diye planın sonunu hesap etmedim ben.
Harbiden mi lan?
Harbi mi lan?
Oğlum o kadar hanım köylü olmadın herhalde değil mi evde oturacak kadar? Yani benim bildiğim kelebek gelir.
Gelirim tabii oğlum, bırakır mıyım lan sizi hiç?
Lan bağırma ya kulağımın dibinde. Ulan bir başarı da hazmet be adam ya.
Görgüsüz abi işte, ne yapacaksın?
İndireyim mi bunu ben?
Benim korumam altında indiremezsin.
Ulan kantinde askerlik gibi ha. Ateşin kanatlarının altındayım. Aa!
Göstereceğim ben sana askerliği falan.
Ne oldu lan? Kıskandın mı? Ha? Canavar gibi iş halletti vallahi çocuk.
Ya bana da bir güzel bir şey söyle Ateş.
Arkadaş kendi oğlum o. Şimdi damat ızdırabı. Tırtıl. Nice tırtıl.
Tırtıl!